Hoş geldiniz arkadaşlar. Türevde bir başka güzel soruyla karşınızdayız. Arkadaşlar hemen soruyu okuyorum. Ne vermiş? Gx eşittir iki x eksi iki. Bir de ne verilmiş? Bak f bileşke g'nin türevi verilmiş arkadaşlar. Bu ne eşitmiş? on iki x eksi sekize. Bizden ne istiyor? F'in türevini istiyor. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle yazmamız lazım. F bileşke g'nin türevinde olan ifadeyi şu şekilde yazıyorum. F'in içerisinde gx varmış. Bunu bir bileşkeden yazdık. Diyor ki bunun diyor tamamının diyor türevini al diyor sana. Bunun tamamının türevi şu şekilde olur arkadaşlar. Eşittir diyorum. Önce f'in türevinde gx'i yazdım. Tamam. Şöyle parantezleri kapattım. Çarpı arkadaşlar bir de ne var? İçerisinin türevi, yani gx'in de türevi olduğunu söylüyor. Şu türevi işaretini yapalım. Bu neye eşitmiş arkadaşım? Eşittir on iki x eksi sekiz. Bu buna eşitmiş. Peki bak. Siyahımızı ya da yeşilimizi alalım. Devam edelim. Arkadaşlar gx'imizin türevi nedir? Sol taraftan baktığımız zaman iki x eksi ikinin türevini aldığımız zaman cevabın iki geldiğini görmekteyiz. Yani f türev gx aynen duruyor. Çarpı g'nin türevine ne yazıyorum? iki yazıyorum. Neye eşitti arkadaşlar? on iki x eksi sekize eşit. Arkadaşlar bakın. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman ikiye böldüğümde gidecek. ikiye böldüğümde ne geliyor? altı x. ikiye böldüğümde ne geliyor? Eksi dört geliyor arkadaşım. Tamam. Şimdi bak. Bitti mi? Bitmedi. Bir şey daha var. O da şu. Turuncuya geçtim. Bak. Arkadaşlar f'in türevinin içerisinde ne var? Gx var. Bize soru gx ne olarak vermiş? iki x eksi iki. Yani f türevinin içerisi neymiş arkadaşım? iki x eksi iki. Bakın arkadaşım bunu sadece buraya yazdım. Buradaki denklem bozulmadı, tamam. Neye eşit demiştik? altı x eksi dörde. O zaman eşittir altı x eksi dört. Şimdi bakıyorum. Siyah geçtim ki her şey güzel olsun. Bizden ne istiyor? F türev x istiyor arkadaşım. Aslında soruyu şu an bitirdik. Neden? Şurayı x yapacak herhangi bir x değerini bulursak soruyu çözmüş oluyoruz. Onu da nasıl yapacağız arkadaşım? Şu şekilde iki çarpı, şuraya kırmızı x yapalım. Sonra siyah dönelim. Eksi iki eşittir. Burayı da mavi x yapalım.
Arkadaşım bak şimdi. Bizim için önemli olan buradaki x'i yalnız bırakmak, tamam mı? Çünkü zaten biz bu ifadeyi, bak şu ifadeyi buradaki x'e benzetmeye çalışıyoruz ya. O yüzden buradaki kırmızı yazdığım x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. O zaman geçtim kalemime, siyahımı aldım. Buradaki eksi ikiyi karşıya attım. iki x eşittir x artı iki. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman arkadaşım kırmızılı x'i, yani şuradaki x'i yalnız bırakmış olduk. X yerine ne yazıyormuşum? Bak burada yazdık. X yerine ne yazıyormuşum? X artı iki yazıyormuşum. Peki yazdığımız zaman arkadaşım şu ifadeye dönmüş olduk. F'in türevinde x'e eşit olmuş oldu. İstersen kendin yaz, uzun uzun çarp. F'in türevinde x'e ulaşmış olacaksın. Eşittir. Bakın arkadaşım, x gördüğümüz her yere bu ifadeyi yazıyoruz demiştik. O zaman burada da x gördüğümüz her yere bu ifadeyi yazıyoruz. altı çarpı x artı iki bölü iki eksi dört. Tamam mıdır? Bak gerekli sadeleştirmeler yapıldığı zaman tık tık. Ne geldi? üç. üç içeri dağıttım. üç x artı altı eksi dört dışarıda var. O zaman bak cevabı ulaşmış olduk. Cevabımız neymiş arkadaşlar? üç x artı altı eksi dörtten artı iki geliyor. Yani bizi Adana şıkkımız karşılamış oluyor. Arkadaşlar yapamadığınız sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.